Kolonya falan kullanıyordum genelde hani ödemelerden sonra falan. Temassız da artık kullanırım.
Sadece nakit ödemeler vardı. E, bozuk para anlamında personelimizi desteklemek gerekiyordu. Ama son bu işte ödeme alternatiflerinin çoğalmasıyla birlikte artık hiç kredi kartına dahi temas etmeden ödemeler çok kolay bir şekilde gerçekleştirilebiliyor.
İstanbul Kart ve kredi kartı ile ödenebilen otopark ücretleri artık temassız bir şekilde saniyeler içerisinde ödenebiliyor.
Titizlik, hijyen açısından çok iyi olur tabii ki.
Mikropların yayılması açısından riski azaltır. En temel açıdan pandemi döneminde en önemli şey zaten.
Tuşlarda özellikle bakterinin, mikrobun veya virüsün bulaşmasını önler tabii ki, güzel bir şey.
Burada ödeme seçeneklerimiz var. Nakit, İstanbul Kart, kredi kartı veya mobil. Burada kredi kartını seçtikten sonra kredi kartımızı temassız noktasına okutup bankadan onay alınıyor ve çok hızlı bir şekilde ödeme gerçekleşmiş oluyor. Personelimizin de kartı alıp buraya okutmasına gerek yok. Vatandaş da oradan hiç personel vermeden kendisi kartı okutarak işlemini tamamlamış oluyor. Tabii burada işlem hızlarını arttırmaya yönelik tüm otoparklarımızda hem el terminallerinde hem de kapalı otoparklarımızda, bariyer sistemlerimizde temassız ödemelerle ödeme almaya başlamış olduk.
Temassız ödeme çok kolay. Birkaç saniye içinde hallediyoruz. Arkadaki araçları da bekletmiyoruz böylece.
on altı milyon için çalışıyoruz.